Hatice Ebrar Turizm'in sayın yolcuları hoş geldiniz. <laughs> on sekiz saattir yoldayım. Şimdi Can'a bizim, e, sizler biliyorsunuz zaten. Aşağıki yoldan evi göstereceğim.
Tam şuranın arkası gözüküyor.
Evet, oranın arkasında.
Onun arkasından.
Burada tepede bir tane küçük yuvalı görünüyor ama.
Evet.
Onun o evlerin orada ne işi var abi?
O evlerin orada derken dedemin evi de orada. Düşeceğim yalnız.
Yok yok, öbür tarafta bize
Orada nasıl?
Ee, yok bu sırtta değil.
de geçince.
Şu diğer sırtta. Bak Necla halamın evi. Hani bizim Necla hala var ya. Onun evi.
Hatırladım.
<laughs> Hatırladın mı? <laughs> Çok yorulduk. Çok acıktık. Muhammed bizi alıp köye götürecekmiş.
Beni bırak da burada ben yaya olarak gideyim.
Yaya olarak gideceksin.
İstanbul.
Yolu kaybedersin hayatım. Sivas'tan alırız seni herhalde.
Şu dere kenarından bulurum işte.
Evet. Şimdi göreceksin dedemin evini. Dedemin bir şey diye bir film vardı. Dedemin fişi mi ne? Hatırlıyor musun? Onun gibi hissettim kendimi. Evet hanımlar, geldik.
Mutfak. Mutfak. Balkona.
<laughs> Yalnız arabanın arkasında şu kadar dolu dolu bavullar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk anneanne. O kadar çok eşya var ki.
Aa, Doğan kendi eşyasını orada bıraksaydı. Her köşeye bırak.
Doğan kendi eşyası dediğini ayırmadık ya.
Doğan Kent'in eşyası mı var?
Ha.
Hmm.
Ay ha bu, ha bu valizi göndere, ala gene bunu aldı.
Evet. İkiledik de geldik. İkizledik valizleri. Annen, annemle beraber.
Oğlum ver yerine.
Can ver poşeti anneanneme istersen.
Bu televizyon.
O dede özledin mi bizi?
Evi bilememişim.
Ha? Özledin mi?
Çok özledim kızım, hoş geldiniz. Daha sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Kızım babasının evinin yolunu bilememiş.
Emir mi?
Niye?
Ya.
Ben Emir mi biliyorum baba?
Kızım Emir'i de bileceksin, Doğan kenti de.
Selamünaleyküm.
Can hoş geldin.
Ay baba bilmiyorum.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Daha sefa geldin.
Varmış, Asiyeler varmış, Hazen'in oğlu
Allah razı olsun.
Bunlar ne yapıyorlar?
varmış, biz varız. Ben sana araba boş gidiyor diye diyorum. Bak darılma.
Yine ben sofraya çekerken yine annem herkesten önce sofraya oturmuş.
Ananız kadar başınıza taş düşmesin.
Amin, amin.
Annem annem bitiremediler.
Ay ben dedim lahana sarması kesin olur diye, bu lahana mı? Lahanaymış ha, evet. Kahvaltıya gelin, çok acıktık.
Can nerede?
Kim baban yedi?
Can nerede?
Can Can.
Can nerede?
Biz birazcık dinlendik.
Lavaboda.
Saat on gibi yattık, iki gibi kalktık şimdi.
At oğlum o pantolonu onu şey.
Ee, ben şöyle yine su böreği ve ayran böyle hazırladım. Can'la ikimiz atıştıralım diye. Öyle sonra birazcık belki köy gezmeye ineriz aşağı doğru. Anneannemler de çarşıya gitmişlerdi bugün pazar alışveriş yapmaya. Onların da aldıklarını birazdan gösteririm sizlere. Önce damadı köye gezmeye götürüyorum. Sevim anne izle bunları. Bak çok iyi da <laughs> bakıyorum. Tokum dediği yerde yediriyorum. <laughs> Can, e, takipçilerim çok şey söylemişlerdi.
Ne söylemiş mesela?
E, Annesiyle, ailesiyle vakit geçiremeden hiç rahat vermedin diye ama aslında hani bizim e, dönüş tarihimiz pazartesi salı günüydü ve e, yok pazartesi günüydü. Anca otobüs, otobüs bileti bulunca biz apar topar geldik. Birazcık öyle oldu aslında ama olsun.
Şey yap.
Dönünce bol bol vakit geçirirsin inşallah. Biz aşağıdaki teyzemleri turladık evleri falan. O sırada Eymen bana Hatice abla buralarda bir keçi gördün mü diyordu. Kayıp keçi bulunmuş. Ay kara kız. Nasıl tatlısın sen?
Zorlanmasın.
Ha? Tatlısın, sen de tatlısın. Sen de beyaz kızsın. <laughs> Ay minnacık ya. Şimdi Böğürtlen varmış yol üzerlerine. Gerçi bak vurulmuş şurada bahçeler. Şu caminin olduğu yere kadar gideceğiz Can. Her gün burası yağmurlu, sisliymiş ki biz de hep görüntülü konuşuyorduk annemlerle falan. Biz yatmaya gittiğimizde benim yatağım, ben dedemin yattığı üst kattaki yatakta yattım. Yatağın kenarında yorgan vardı kapkalın. <laughs> Dedim ki evet burası çok soğukmuş. Dedem diyor ki İstanbul'un güneşini alıp gelmişsiniz. Ya inşallah düğün ve kına günü bu kadar sıcak olmaz. Çünkü mesela buranın havasını tutturmak şey e, çok sıkıntılı. Çünkü mesela hava durumu güneşli de gösterse burada baraj olduğu için sürekli sis çöküyor. Böyle sürekli kara bulutlar. Ama bugün tam tersi oldu. Sıcak değil mi bayağı hava?
Sıcak ya, ben bu kadar beklemiyordum. Serin olur diye düşündüm.
Olur olur. Akşam serinliğiyle de güzel olur da.
Ve yukarıdayız ya bayağı.
Hmm.
Rakımı kaçtı acaba buranın?
Buranın rakımı bilmiyorum. Muhammed bilir. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Muhammed geldi direkt dedi ki Can'a sabah bizi getirdikten sonra. Bacanak dedi bir akşam seni kaçırın beraber takılırız. Ben dedim ki ya video çekmem lazım. Lütfen beni de götürün, yokmuş gibi davranırım dedim. Biz erkek erkeğe takılacağız dediler. Biz de Fatma'yla kız kıza takılacağız da ömrümüz boyunca Fatma'yla kız kıza takıldık zaten. <laughs> Sıkıntı orada. <laughs> Ee, Can, dayımlar yarın Giresun'a aşağı ineceklermiş. Hava böyle olursa.
Tamam.
Ben de diyorum ki biz de onlarla beraber inelim.
Yine
Giresun meydana e, şey yapalım. Onlar gitsinler. Onlardan ayrılalım. Ben seni Giresun Kalesi'ne, Hasan Tepesi'ne falan çıkarım. Vakit geçir. Akşam kendimize göre de geri döneriz.
güzel program. Yine başa yine başarılı bir program hemen.
Çünkü ben. <laughs> Hem sıkılırsın burada yani.
Uyarım.
Yapacak bir şey yok.
Yok ya, burada sıkılır mı? Bak hemen arka kameraya geç.
Akşam şöyle. Fotoğraf çekemedik. Dönerken fotoğraf çekiliriz. Şey, akşam kendi elbisemi, Can'ın kıyafetlerini, takım elbisesini falan ütüleyeceğim. Hazırlayacağım. Çünkü yarın muhtemelen gideceğiz. Dayım da öyle dedi. Yarın gidersek salı günü Fatma'nın kınası var. Kına günü de ütüyle uğraşmak istemiyorum açıkçası.
Öyle birazcık böğürtlen bulacağız şimdi.
Bak hemen ko- konuşurken bir anda çat dedim, noktayı koydum.
Kayınvalidesine e, böğürtlen, kayınvalidesine böğürtlen toplamayan damat da ne bileyim yani.
Şimdi nereden başlasam acaba? <laughs> Nereden başlasam acaba? Dur. En olmuşunu alacağım şimdi.
Ama bunlar daha henüz olmamış. Teyzem bunlardan
Yok, olmuşundan alacağım bak şimdi. Gel.
siyah değil mi?
Aynen.
Evet. Güzel toplarsan reçel yaparız. Yedi. <laughs> Dikenli ya. Bu böğürtlenin de böyle sorunu var. Ee, daha çileği toplamak daha kolay.
Sen yaklaşma. O
Bakın o mis.
ip gibi ele geliyor vallahi.
<gasps> Çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Yılanlar mılanlar. Bakın bakın ne güzel. Bir şey diyeceğim.
Şş, yılan var be.
Hani marketlerde, pazarlarda bu böğürtlen paket olarak satılıyor ve bayağı tuzlu ya fiyatı.
Aynen.
Bence hak ediyor. Çünkü dikenlerin içinden topluyor insanlar bunu. Şöyle göstereyim. Şu an Can başarılı bir şekilde devam ediyor.
Dur dur sen. Dur ben tut ben de.
Tamam tamam iki elimi açacağım. Ama daha çok bulmamız lazım. Çünkü reçel yapacağız. Can bana papatyalardan saç yapacak mısın? Cevap vermeyeceğim.
Patatesi bile farklı ya.
Yapmayacağım. <laughs>
Yapacağım da şu an elim dolu.
Başka da bulmamız lazım. Dikenlik.
Değil ya dedi. Demek ki buraların suyundan suyundan oluyormuş. Al benim aşkım. Biraz aralara fındık mı serpiştirsek? <laughs> Şu an, aynen aynen.
Meyve tabağı mı hazırlıyorsun ne?
Şu an bu tabağı doldurasım geldi. Dallarda kalmasın.
Biz böyle halamdan şey plastik kap aldık arkadaşlar. Onun içerisine böğürtlenleri koyduk. Buradan toplamıştık ama yine dönerken de bir kontrol ediyoruz. Allah. Vallahi dikenli dikenli.
Vallahi böğürtleni seven dikenine katlanır.
Hatice'yi seven neye katlanır Can?
İnadına katlanır. <laughs>
Başka?
Başka tribine katlanır.
Başka?
Başka Hatice'm başka bir şey yok ki. Bunlar da yok da aslında. Yani şu an lafos nazar değmesin diye.
Yok yok var hayatım, şimdi hiç mütevazi davranma.
Nazar değmesin diye söylüyorum.
Bayağı var yani. Çok inat bir insanım. Can bir şey yapma diyor ya. Yapıyor muyum Can? Yapma dediğini.
Yapma dediğimi yapmıyorsun.
Ama ilk başta bir inada sürüyorsun. Yapacağım ya diyorsun böyle. Ama yapmıyorsun.
Bir de şey oluyor bende. Onun için ay Can. Can şuraya bak.
Bu.
Ay inanmıyorum.
Yok bu.
Kızlar ağacı bir sarmış.
Tut.
Allah'ım.
Tut.
O kadar güzel ki.
Bu benim son görüşüm olabilir ama.
Can dikkat et hayatım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu ağacın üstünde şurasında.
Patika yol alacağız.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Zeytin gibi duruyor. O kadar güzel ki. Can dikkat et, dikkat et. Can'ı göstereceğim size şimdi. Aman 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 aman. Ellerin. Can dikeni tutma ha.
Ah!
Hayatım. Batıyor değil mi şu an?
Oh!
Hayatım yukarıdaki dalı tutup ondan güç alır mısın?
Şundan mı?
Evet evet o dalı tut ondan güç al.
Ya kırılırsa, ya kırılırsa.
Ha. Kırılmaz kırılmaz. Işkın.
Nerede kaldı onlar? Ha şurada.
Burada. <gasps> Ay bir tanesin var ya. Annem istedi diye bakar mısınız? Ama yani gözüküyor mu? Bir dakika şu kutuyu koyuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle yakından göstereyim. Zeytin gibi mübarek.
Hatice'm geldin mi?
Evet hayatım. O kadar çok topladık ki ama e, şu an Can durumu çok vahim. Zıplat. Evet. Yani olduğu yer tamamen dikenlik, öyle söyleyeyim. Diyor ki tişörtü üzüldüm ama ya su gibi oldu ya. Kıyamam. Kıyamam annem istedi diye neler dikenliğin içine attı kendini. Can anneme bu videoları göstereceğim.
Ben de ben de çok seviyorum ya. Bir tane düştü.
Aman tamam sen merak etme, alıyorum onu hemen.
Bak orada.
Vardık. Ama şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım. Gelin gibi bembeyaz çok güzeller ya. Diyorum ki Can kim ekti, kim biçti, kim suladı bunları? Ne kadar harikalar ya. Çok güzel. Can da bu arada sunum yaptı kızlar.
Bu da benim sunumum.
Arkadaşlar. Evet.
Ama şu dalı
Ama o şey ezmesin ya böğürtleni bence. Sen çiğ fındık daha önce hiç yememiştin.
yok. Aç değil.
Sen bunun tadına bak. Ben de bunun fotoğrafını çekeyim bir. Evet, Can Bey'i yine evde tutamadık. Anneme böğürtlenlerini verdikten sonra
Balık avcılığına dereye iniyoruz. Alabalık avlayacağız. Çünkü evet, ikindi namazıyla
alabalık avlayacağız. Yani ben inebileceğimizi şey, o suyun olduğu yere inmemeyi tercih ediyorum. Çünkü dere tehlikeli. Bu arada ayağıma bir sırgan değdi.
tabii yılanlar.
Nasıl yakıyor var ya. <laughs> Neyse şifa. Aa, kendim göstereceğim. Ya da sen, sen beni göster. Şey e, aldığım ev, eteğimi göstermek istedim ya. Şey. Annenlerin aldığı. Sevim annemin almış olduğu kot eteği al, e, giydim. Şimdi şey diyecekler. Neden köyde giyiyorsun diye. Giymem için aldınız değil mi hayatım?
Yani.
Ben de giyiyorum. Ve herkes çok beğendi. Can da çok beğendi. Yarın da bunu giyeceğim. Bunu gömlekle kombinleyeceğim. Bu kez lastiklerle değil, spor ayakkabılarla. Hadi gel.
Kapat kapat. Ver cebime atayım.
Dur buralara müzik ekleyeceğiz. Sen devam et.
Ay, sırtım gözüküyor mu? Evet arkadaşlar, Can'ın beni getirdiği son nokta. Yılan çıkabilir, domuz çıkabilir. Kertenkele zaten var. Çok korkmuyorum ama kurbağa gördüğüm anda çığlığa basabilirim. Ve muhtemelen yanlış gidiyoruz şu an Can. Doğru da gidiyor olabiliriz hayatım.
Bakalım.
İnşallah doğru gidiyoruz.
Yürüdüğümüz yollar. Ama bak suyun sesini duyuyorum.
Yani Müge Hanım. Evet. Doğru da olabilir. Aslında o şey geçtiğimiz kayalıklı yeri anımsadım. Ama yanlış da olabilir. Buradan sonraki sesini Müge Anlı'da devam etmeyiz inşallah.
<laughs> İnşallah.
Ben buradan konum bildirmek istiyorum. Giresun Doğankent Oraca köyünden patika yoldan dereye inmeye çalışıyorduk. E, bu videonun devamı gelmezse A T V ekranlarında Müge ablaya bize sor bizi sorabilirsiniz. Düşerse. Hadi devam edelim. Bir daha dereyi gösteririz.
Düşersek şuradan aşağı böyle yuvarlana yuvarlana en kötü kısa yoldan.
Deme deme, Allah korusun, Allah korusun. Burada annemi aradım. Bakın bizim ev şurada. Dedim ki doğru yolda mıyız anne? Doğruymuş. Can da burada böğürtlen buldu. Diyor ki şimdi karnımızı doyurma vakti. <laughs> Canım yeter ya.
Ben yedim yedim.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi al geçelim.
Ben de kırmızı yemek çiçek. Nasıl kokuyor aldım ama?
Evet. Arkadaşlar bakın köprüye çıktık şöyle yollardan. Bismillahirrahmanirrahim.
Dedim ben sana. Her zaman kuzeyi takip edersin. <laughs> Doğru yola çıkarız.
Ay evet, tehlikeyi atlattık. İnşallah Can bu köprüden korkmaz.
Şimdi burada bağırıyorum. Adrian!
Hayatım bu köprü biraz sallanan bir köprü. Sen önden buyur istersen.
Dur ben önce bir karşı...
Dur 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 bekle, ben geçeceğim. Şu an çok tehlikeli bir iş yapıyoruz. Evet, köprü çok eski, çok sallanıyor. Can korktun mu?
Yok yani korkacağım.
<laughs>
Şu an kaç?
Kaç yıllık köprü bu?
Çok iyi ya.
Şöyle suyu da göstereyim sizlere. Bu taraftan da göstereyim.
Hadi gel balık avlayacağız şimdi.
Balık mı? Yok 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 yok.
Evet. Çatalı taşların altına sokacağım çatalı.
Hayatım bak yılan çok olur dere kenarlarına. Ben çok korkarım, ne olursun yani.
Yılandan değil, yalandan kork, yalandan. Yılandan korkulur mu?
Ya ben korkuyorum ama Can.
O, o bizden...
Gerçekten korkuyorum hayatım. Gitmeyelim ne olursun.
O da bizden korkuyor.
İlanı aşk ediyorum. Bunu çekmesin. Benim de.
Çektim, eteklerimi temizliyordum. Onu çekerken sen ilanla aşk ettin ama. Ben bir şey demedim ki.
Ya kendi memleketimde şey yapayım.
Hadi gel fotoğrafını çekeceğim senin. Etti, etti. Bak düşersin. Gel şuraya otur da çıkar lütfen. Beni buraya çıkardı. Bakar mısınız? Adadayım resmen. Balık tutacakmış. Sen o balığı tutmadan gel. Ben akşam hele bir balık...
Geç horonun başına.
Bir düşeceksin de oralardan.
Ha beni evlendir.
<laughs> Bir düşeceksin oralardan.
Yaşına.
Bir düşeceksin.
Ha beni evlendir. Geldim yirmi yaş. Bugün hava bulanık. Benim başım dolanık.
Ben anlamıyorum. Neden bu kadar hareketli bir insansın sen Can? Bir dakika durmadı. Ya gel. Beni bırakma. Can korkuyorum.
Balık yiyeceğiz bak.
Oraya gitmeye çalışıyorsun değil mi? Ben anladım.
Oraya zaten ben giderim bak. Nereye gidiyorum?
Ya Can bak baraj sularını açar. Dere alıp götürür seni. Ne olur hayatım. Ay, bak ya. <laughs> Anlatamıyorum ya. Durmuyor görüyor musunuz? Ta dağın tepesinden beni buraya indirdi. Hayır, hayır, hayır. İnşallah buralardan da yok kurbağaydı, yok balık bir şeydi. Sıçrasın var ya, ben de o korkuyla kendimi dereye atabilirim. Çok korkuyorum. Mahvetti, ödüm koptu var ya. Canım çıktı.
Bir böğürtlen yemişim var ya. Akıllara zarar. Sabahtan beri böğürtlen <laughs> yemişsin.
Tabii. Aşağıdaki köprüden tabii ki yürüme gelmedik. Eniştemiz sağ olsun bizi aldı. Fatma da o sırada böyle limonlu kek yapmış. Çayları da koyduk. Sizi şikayet edebilir miyim şimdi?
Niye?
Bu ikisi gidiyorlarmış. Erkek erkeğe takılacaklarmış. Bir de Muhammed dedi ki Can'ı bırakmayacağım dedi, bizde kalacak. Ben de tamam dedim. Başka <laughs> başka bir şey diyemiyorum. Hak doğmadı bana. Böyle birazcık çay içeceğiz biz. Yemeği yedik Muhammed'le Can gittiler. Siz anneannemin hazırlamış olduğu yemekleri göstereyim. Şey, aa, keki yedik. Şöyle bir e, buğdaylı nohutlu çorba yapmış. Şurada taze fasulye var. Bayılırım. Bir de pilav yapmış. Salatamızı da burada yengem hazırlamıştı. Ben de sofrayı kurayım dedim. Bugün bayağı gezdim, uyudum. Hiç yardım etmedim. Şimdi sofrayı ben kuracağım. Ee, ütü çıkardım. Burada Can'ın düğünde ve kınada giyeceği takım elbiseleri, gömlekleri var. Sevim annem ütülemişti ama bavulda kat izi olmuş. Burada da benim kınada giyeceğim elbisem ve başörtü var ama elbise bu kadar değil. Hani biz Can'la beraber gezeceğim için kına günü de hani veya yarın akşam herkesin ütü telaşı olur dedim. Ben erkenden işlerimi halledip çıkayım dedim. Ben şimdi bu ütüleri yapacağım. İçeride de bizimkiler çay içiyorlar. Sonra onların yanına gideceğim inşallah. Şimdi ütüyü bitirdim arkadaşlar. Bu arada internetimiz çok boz, e, sorulmuştu. Bir Bu e, Superbox diye geçiyor ama üstünde yazmıyor ama Turkcell'den hat gibi çıkartıyorsunuz. Bu şekilde kutusu var. Fişini taktığınız her yerde internet vericiliği sağlıyor. Ama bunların birazcık faturaları yüksek oluyor. Yani e, ben önceden iki yüz lira ödüyordum. Şimdi yüz altmış lira ödüyorum. Paketimi düşürdüm. Ama yüz elli liradan başlıyor bunların faturaları. Taşınabilir özelliği çok güzel ama e, birazcık modemi mi kutusu mu ne diyeyim işte büyük, daha küçük olabilseydi daha kolay taşınabilir e, sistem yapabilirlerdi. Ama Turkcell'den aldık. Siz de Turkcell Superbox yazarsanız e, bu interneti hemen evinize getiriyorlar. Oh, çok şükür ütü de bitti. Bütün işler bitti. E, şurada gördüğünüz iki tane şal ütüledim. Sevim annemin bana bayram hediyesi olarak aldığı elbiseyi yarın giyeceğim ama renk uyumu olarak hangisi daha iyi olur bilemedim. İkisini de ütüledim. Ya böyle ne lacivert ne mavi bir değişik rengi var. Ee, yarın birazcık spor giyineceğim. Çok yoruldum. Kapanışı da burada yapayım istedim. Bizimkilerin yanına gidip birazcık çay keyfi yapmak istiyorum. O dere manzaralı e, balkonda. Gerçi dere gözükmüyor geceleri ama suyunun sesi bile yeterli oluyor. E, sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.